Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Sizlere bugün muhteşem bir çalışma yaptıracağım. Panik atak, anksiyete, kaygı bozukluğu, stres, sıkıntı, öfke, her ne yaşıyorsanız, kaygı, bunları inanılmaz derecede hafifletecek, alanınızda rahatlatacak çok basit ve keyifli bir çalışma. Vagus siniri aktivasyonu, vagus siniri meditasyonu, vagus siniri pratiği, adına ne derseniz deyin. Vagus siniri jimnastiği. Vagus sinirimiz ense kökümüzden kuyruk sokumumuza kadar uzanan ve vücudumuzda inanılmaz derecede önemli hormonlar salgılanmasına, beyne komutlar gönderilmesine vesile olan şahane bir sinir. Yani çok önemli bizim için. Ve bunu düzenli olarak aktive ettiğimizde kaygı, stres, panik atak, anksiyete gibi yaşadığınız öfke ve benzeri her türlü sıkıştığınız durumlarla ilgili inanılmaz derecede hafifletecek, sizi rahatlatacak harika bir çalışma olduğunu göreceksiniz kıymetli dostlar. Bunun iki tane farklı yöntemini öğreteceğim. Bir nefesle yapılan basit pratik bir yöntem, bir de yine çok hoş aslında bizim kültürümüzde olan çok keyifli bir yöntem. Namaz kıldıktan sonra namaz bitiminde selam veriyoruz ya, önce sağa sonra sola doğru, işte buna benzer bir çalışma yapacağız birazdan. Yani kültürümüzün de aslında ne kadar muhteşem ve güzel olduğunu da bir yandan aslında yine görmüş olacaksınız. Mesela vagus siniri ve de kolonyayı alır koklarsınız da aslında orada bir vagus sinirini yine aktive etme çalışması vardır. Elinizi yüzünüzü yıkarsınız. Abdest. Abdest aldığınızda aslında vagus sinirinizi aktive, ense kökünüzü bak ne yapıyorsunuz? Meshediyorsunuz değil mi? Yani bizim kültürümüz muhteşem bir kültür sevgili canlar. Aslında alıp kabul ettiğimizde geniş perspektiften bakarak mucizevi bir enerjitik alan bize sunulduğunda görürsünüz kıymetli dostlar. Şimdi başlayalım. Gözlerinizi kapatın. Sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda, üstünüzde, altınızda, içinizde, tüm sonsuzluklar boyunca kendinizde oluşturmuş olduğunuz, özellikle şimdiki çalışmanın işe yarıp yaramayacağı ile ilgili, şüpheyle ilgili, kaygıyla ilgili kendinizde yaratmış olduğunuz tüm bariyerlerinizi kırmızı otopark dubaları gibi her tarafınızda hayal edin. Ve o kırmızı otopark dubalarını önce bir aşağıya doğru itelim. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. O kırmızı otopark dubası gibi bariyerleri arzu edenler avuçlarının içiyle aşağı doğru itiyormuş gibi yapabilir. Arzu edenler sadece imajinasyon yapabilir. Hemen hızlı bir şekilde toprak ananın derinliklerine, yeryüzünün derinliklerine tüm bariyerlerimizi önce bir indirelim. Biliyorsunuz bütün çalışmalarımda önce bunu yaptırıyorum. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Çalışmamızla ilgili bariyerleri indirelim ki daha katkı olsun diye yapıyorum. Bu vagus sinir çalışması değil daha henüz. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerleri yeryüzünün derinliklerine, toprak ananın derinliklerine doğru itelim.
Şimdi burnumuzdan 5 saniye derin nefes alalım ve içimizde 3-5 saniye o nefesi tutalım. Sonra ağzımızdan nefesi yine 5-10 saniyede böyle yavaş yavaş gıdım gıdım verelim. Burundan derin nefes, içinde nefesi biraz tut. Sonra ağzından nefesi yavaş yavaş gıdım gıdım ver. Bu şekilde. Burundan derin nefes. Evet. Derin nefes alıyoruz. İçimizde biraz tutuyoruz. Sonra ağzımızdan yavaş yavaş gıdım gıdım nefesi veriyoruz. Bu kadar basit. Günde 4 kere, 5 kere, 10 kere yapabilirsiniz. Bu birinci çalışmaydı. Şimdi ikinci çalışmaya geçelim. Vagus siniri meditasyonu ve aktivasyonu ile ilgili. Gözlerinizi açabilirsiniz. Önce boynunuzu sağa doğru çevirmenizi istiyorum. Bak, çevirebildiğiniz kadar. Tamam mı? Zorlamıyorsunuz. Çevirebildiğiniz kadar sağa doğru çeviriyorsunuz. Normal düzleştiriyorsunuz. Sonra sola doğru çevirebildiğiniz kadar çeviriyorsunuz. Düzleştiriyorsunuz. Şimdi ellerinizi kenetleyerek başınızın arkasına, ensenize doğru, tamam mı? Ense kökünüze doğru kollarınızı, ellerinizi kenetleyerek böyle şu şekilde tutuyorsunuz. Gözünüzü, bakın başınızı hiç oynatmadan gözünüzü önce sağa doğru götürüyorsunuz. Böyle bir hafif bir rahatlama, esneme, gevşeme, içinizde böyle herhangi böyle bir değişik bir his hissedene kadar gözünüzü o sağ tarafta tutuyorsunuz. Sonra gözünüzü sola doğru, gene başınızı kıpırdatmadan gözünüzü sola doğru kaydırıyorsunuz. 30 saniye olur, 1 dakika olur, 1,5 dakika olur. Bak bana şu an iç gıcıklanması gibi bir şey geldi. Düzeltiyorum. Bak yani gözümü toparlı. Böyle iç gıcıklanması, efendim böyle esneme, bir hafif böyle enerjitik olarak herhangi bir his gelecek. Tamam mı canlar? Tamam mı? Hadi bir daha yapalım. Sen yani sağa doğru gözünüzü şöyle. Gözünüzü sağa doğru götürüyorsunuz. Sizler daha güzel becerirsiniz. Ben <laughs> şöyle hop baktım. Sola doğru götürüyorsunuz. Gözünüzü kaydırın.
Evet, iç gıcıklanması geldi gene. Hop. Yani böyle esneme, gevşeme, rahatlama, enerjetik olarak herhangi bir frekansınızda farkındalık ve farklılık yaşıyorsunuz. Tamam mı? Önce sağa, sonra sola. Şimdi bu çalışma bu. Bitmiyor. Şöyle yapalım. Az önce boynumuzu çevirmiştik ya. Bakın şimdi göreceksiniz. Ne kadar çevirmiştim az önce gördünüz. Bakın. Bak ta arkadaki ödüllere kadar başı, bak ta geriye kadar döndü, gördünüz mü? Ta en arkaya döndü vallahi. Neredeyse arkaya dönecek. Birebir bak hiçbir şekilde numara yapacak bir adam değilim zaten biliyorsunuz. Şimdi sola doğru. Bak solda biraz daha az döndü. Sağda baya baya dönmüştü az önce bak. Solda da dönüyor. Yani az öncekine göre solda da daha fazla döndü. Bu. Bu kadar basit bir çalışma. Nefesle birinci çalışmayı yapabilirsiniz. Bu gözü sağa ve sola oynatma şeklinde yapılan çalışmayı yapabilirsiniz. Eli yüzü yıkamak, işte enseyi meshetmek falan ya da soğuk bir duş almak. Soğuk duş almak da gerçekten vagus sinirini her zaman canlandıran bir şey sevgili dostlar. Yani vagus sinirimiz canlandıkça serotonin hormonu başta olmak üzere hormonlar, yani mutlulukla ilgili, neşeyle ilgili, hayatınıza dair bir takım böyle daha pratik, çok daha böyle güzel, hoş, kendinizi iyi, rahat, daha kaygısız, daha böyle stressiz, daha öfkesiz, daha anksiyetesiz, daha böyle rahat ve relax bir pozisyonda yaşamayı seçerseniz düzenli olarak her gün yapmanızı öneririm. Ekstradan her zaman önerdiğim bir şey var. Vagus sinirin haricinde hadi bunu da yaptım. Bir an içimden geldi işte. Biliyorsunuz şurada tam şöyle şu İzmir tişörtümde. <laughs> İzmirliyim ya biliyorsunuz. <laughs> Şu tam böyle şu Saat Kulesi'nin en tepesi diyebileceğim şu iki göğüs kafesimizin arasında timus bezi var biliyorsunuz. Her gün timus bezinize vurarak şöyle düzenli olarak, tamam mı? Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir diye Access'te çok meşhur mantramız biliyorsunuz. Bunu söyleyin. Timus beziniz de mutluluk hormonu salgılasın, bağışıklık hormonu salgılasın. Mutlu, bağışıklığı güçlü, neşeli insanlar olarak yaşamayı seçmemiz için, nezaketi, şükranı tüm dünyaya yaymamız için, bu mutluluğu, bu neşeyi, güzelliği tüm dünyaya yaymamız için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz kıymetli dostlar? Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sonsuz katkı olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.